Merhaba arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlar merhaba. Bugün Ayaz'la Tekirdağ ve Kocaeli arasında otobüs seferi yapacağız.
Tamam, giriyor, gidelim mi?
Onayla Tekirdağ garajındayız arkadaşlar bugün.
Onaylayalım. Burada işte.
Şimdi yolcularımız geliyor.
Evet.
Bir tane bilet, iki bilet satıldı Ayaz. Bilet fiyatımız yüz on sekiz T L.
Evet. üç dört beş dört on beş altı şurada.
Yok. Bilet fiyatımız ne kadar? Bir dakika. Yok, bilet fiyatımız görünmüyor ama çok ucuz bilet sattığımız belli. Çünkü bayağı bir yolcumuz geldi.
on dört kişi. Aa, on ikiye düştü. on üç kişiyle gidiyoruz.
Tamam, başlayabilirsin.
on üç kişiyle gidiyoruz.
Arkadaşlar Ayaz bugün kaptanımız. Bense onun maviniyim.
Evet.
Lütfen benden çay, su, ondan sonra kahve, abur cubur istemeyin. Olur mu? Ben arka koltukta yatacağım. Devam et usta.
Dur.
Usta arabayı çalıştırman lazım.
Merhaba. <laughs>
Araba buradan çalış.
Karıştırayım. Karıştır. Dur.
Aa,
Dur. Karıştırayım hemen.
sen yanlış basıyorsun. Bir dakika usta. İşte arabamız çalıştı arkadaşlar.
Dur.
Şu aynayı da görelim Ayaz.
Evet. Dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi otogara geliyoruz. Burası Tekirdağ otogarı. Hemen yanaşalım. Bütün yolcular bizi bekliyor ya. Galiba çok geç kaldık.
Geldik.
Şöyle parklarımızı da açalım. Çünkü akşam olmuş.
Ha.
İlerle usta, ilerle.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kocaeli, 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 Kocaeli.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Baba...
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bir şey bir dur, ben bir şey yapacağım.
Bir dakika dur.
Ben bir şey yapacağım.
Arabanın kapısını açmadın.
Ha, unutmuşum. Açtım.
Bagajı da aç.
İlk bazı sonra arabayı.
Hadi Kocaeli, Kocaeli, Kocaeli.
Dur.
Mikrofondan seslen babacığım.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
<laughs>
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi Kocaeli, Kocaeli, Kocaeli. Aslında radyodan bir de şarkı açsaydık güzel olurdu ya.
Açarım.
Dur birazdan yola çıktığımızda şarkı açalım, tamam mı? Bizim yolcularımız çok yavaş ya.
Çıkıyoruz. Evet.
Bekle. Ben benim binmem lazım. Tamam.
Ha, bindin ya.
Hadi kapılarımızı kapat, bagajımızı kapat usta.
Rota oluşturuldu.
Bindin mi?
Bindim bindim, oturdum yerime. Gel abi gel.
Tamam.
Gel gel.
Dur şarkı açayım.
Arabayı da anarya alalım.
Ben ben
Gel usta. Gel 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 gel.
Devam et usta.
Şarkı açayım mı?
Bir dakika usta, ben buradan radyoyu ayarlayayım. Arkadaşlar buradan biz arabesk dinleyerek her zamanki şoförler gibi.
Bu mu?
Hangi kanaldayız? Bir dakika. Kral F M'i ayarlayalım. Şoförlerin vazgeçilmez. Aa, çekmiyor Kral F M. Çekiyor mu? Devam et usta. Haydi bakayım, herkese hayırlı yolculuklar. Hız sabitleyicimizi de açalım. Tamam, yüz yirmi olmaz usta, ceza yeriz.
Hayır.
Evet, yüz yapalım şöyle. Tamam, gidebilirsin.
Nereden gideceğiz? Şuraya.
Buradan sola.
Hop! Oha!
Usta gerçekten çok sinirli çıktın ya.
Evet. Of.
Oo, kaza yaptık. Ufak bir kaza.
Evet.
Maaşımdan kesilecek. Bence çok hızlı gidiyorsun.
Bence dur kes. Kaç yapayım?
Bence seksen yap onu.
doksan yaptım.
Yolcularımız Yolcularımız çok şikayet edecek bence.
doksan yap. doksan da.
Bir anons yapabilir miyim?
Tamam.
Hemen şuradan mikrofona basıyorum.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Emniyet kemerlerini bağlasınlar. Çünkü emniyet... Oo usta, bariyerlere çarptın ya.
Dur kendi kendine gitmeyi kapat.
Açtım bence.
Ay şimdi aç.
Bence aç.
Şimdi aç. Yemek dağıtmaya gidelim bence.
Bence sen önüne bak.
Seni yemek dağıtmaya götürüyorum. Git bakayım yemek dağıtmaya. Arkadakilere yemek dağıt. Sesini açtım. Gidiyoruz.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
<laughs>
Ben hala
Yolcularımız biraz uyusun Ayaz.
Aa.
Geri kapattım. Usta sen gerçekten çok acemisin ya. Ne kadar bariyer varsa, araba varsa herkese çarptın ya.
Araba kendi kendine gider benim.
Arkadaşlar hayırlısıyla, hayırlısıyla bir Kocaeli'ye bir yetişelim ya.
Ayağımda biraz süreceğim. Bak ayağımda sürüyorum. Ayağımda sürüyorum.
İçimiz dışımıza çıktı gerçekten ya.
Görüyorsun ayağımda sürüyorum. <laughs> Evet.
Ayağınla mı sürüyorsun?
Ah.
Gene çarptık arkadaşlar.
Ah.
Oo, büyük bir kaza. Bu arada şarjımız da bitmek üzere Ayaz.
Aa. Bence de. Şuraya gireyim.
Best, Best One Tour bizi geçti arkadaşlar. Şimdi biz dinlenme tesislerine geçeceğiz.
Evet. Şuraya park edeyim mi?
Şoförümüz yok. İçeri girmen lazım. Şoförümüz galiba uykulu. Her yere çarpıyor.
Gözüm kapalı gideyim mi?
Hayır, gözü kapalı gitme. Bizi acilen dinlenme tesislerine götürün. Aa, burası dinlenme tesisleri yok değilmiş. Kestirmeden yolmuş. Arkadaşlar şoförümüz yolu kapattı. Biraz uykulu, direksiyona ben geçeyim en iyisi.
Abicim ne yapıyor? Geri dönüş yapacağız.
Arkadaşlar şoförümüz trafiği şu anda karıştırdı. Bayağı bir karıştırdı.
Geri mi dönüyoruz? Ha?
Neden geri döndün? Orası ters yön.
Hayır, düz yön.
Bir trafik canavarı galiba Ayaz.
Yanlış.
Sen trafik canavarını biliyor musun? Evet, Ayaz her yere çarpıyor arkadaşlar.
Gözüm kapalı.
Hatta ters yönden gidiyor.
Şuraya gitmeliyim.
Şimdi karşıdan bir araba gelirse görürsün.
Gelmez. Dön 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 dön.
Ayaz istikameti şaşırdı ama şu an yeniden yola çıktı.
Dümdüz gideceğiz.
Gerçekten çok korkuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ayaz'ın bu hareketlerinden.
Kapatayım mı?
Yanımızdan polis geçiyor. Bence sana ceza yazacak.
Yavaşla. Yok. Yazmaz. Şurada çarp.
Sağdan git diyor, sağa.
Çıktık sağdan. Yavaşla burada. Yavaşla biraz.
Arkadaşlar dağ, taş, orman her yere giriyoruz. Otobüsümüz arazi otobüsü galiba, değil mi?
Evet. Zaten araba kendi kendine götürüyor. Ben neden götürüyorum ki, değil mi?
Evet.
Kendi kendine giden otobüs. Hiç arabalar... Allah Allah.
Arkadaşlar otobüsümüz devriliyordu son anda.
Oha. Oha. Otobüsümüz çok güçlü değil mi?
Evet. Ayaz senden şoför olmaz ya.
Neden?
Baksana trafik canavarı gibisin aynı. Bunun grafiği nereden açılıyor?
Hiçbir yerden.
Ama yol, yolu göstermesi lazım bize.
Aha şurada gözüküyor.
Hani?
Aha.
Ha, ama onu büyütmemiz lazım.
O büyütmüyor.
Neden?
Tek otobüsün dışından oluyor. Gidiyor.
Daha çok var mı ya yola?
Evet. Daha beş yıl var.
beş yıl mı?
Evet, beş yıl geçecek.
beş yıl değil bence.
Bir yıl.
Bir saat.
Bir saat, evet.
O zaman biz ee, Kocaeli'ne yetiştiğimiz zaman Kocaeli'nde arkadaşlara ee, mola verelim.
Gidiyor. Hı. Şurada mola mı verelim? Hı. Hı.
Oradan bir videomuzu daha çekeriz Kocaeli'de gezerken, olur mu? Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar biz Kocaeli'ye geçtiğimiz zaman hem gezeceğiz otobüsümüzde hem Kocaeli'den Tekirdağ'a geri dönüş yapacağız. Şu an için uykumuz geldi.
Hı hı.
Ee, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.